Hiçbir şey.
Yok, anneni göndermeyeceğim, korkma şimdilik. Video çekelim. Güzel mi?
İlk önce böyle biftek yapıyorum. Sonra anneminkine de ne yapacağım?
Hı-hı.
Hemen gösteriyorum.
Oo, wasabi.
Anneme şaka olarak bunu yapacağım. Babama ağda yapıştırmıştı annem. Şimdi de sıra bizde.
Değil mi?
İlk önce soslayacağım.
Hı?
Bence ilk bunu anneme mi yapayım?
Yok, sen hepsini yap. Ondan sonra annene piştikten sonra wasabi üzerine süreceğim.
Tamam. Şimdi şöyle bir tane biftek arkadaşlar. Şöyle içine.
Sosluyorsun ha.
Hı hı. Şunla bastırıyorum. Böyle. Bir de delik açıyorum.
Delik açma, delik açma.
Tamam.
Bunları şey yapma.
Şöyle.
Hı. Tamam, bunu al bir köşeye koy.
Tamam. Şimdi bir tane tabak çıkartacağım. Bunu. Sütümü alıyorum bir kenara. Süt yumuşattırıyor. Şimdi şöyle iki tarafı da yaptık. Şöyle. Şimdi ben bunu koyuyorum.
Kaç tane yapacaksın?
Herkes yetecek kadar.
Herkese birer tane.
Hı hı. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi yemeğimiz oluyor. Bifteklerimiz. Böyle. Gördüğünüz gibi mis gibi. Arkadaşlar. Arkadaşlar anneme özel bir tabak ayıracağız. Ona göre koyacağız. Şunu. Şu anneme. Şöyle. Şu an cebimde hala var. Bilmiyorum.
O şey yaparken.
Aynen.
Tabaklara koyarken.
Arkadaşlar şimdi anneme tadım testi. İlk önce arkadaşlar anneme ne diyorum?
Az pişmiş.
Murat almış. Bana sürpriz yapmış arkadaşlar.
Murat pişirdi onları.
Murat pişirdi bize ayrıyeten. Murat çok seviyor böyle yemek işini.
Şu ortadan ye.
Ortadan mı keseyim böyle bakalım. Nasıl olmuş?
Bayağı kesiliyor ha.
Evet, yumuşak, güzel duruyor.
Hı.
Murat yemek değilse bile katılsa kazanır gibime geliyor.
Evet.
Böyle. Önce sana vereyim bakın.
Ben de bakayım.
Bakın rengine.
Önce sen yiyeceksin, söyleyeceğiz.
İlk
Değil mi?
Vallahi çok güzel. Eline sağlık oğlum. Allah razı olsun diyelim. Bu kadar. Gayet güzel.
Tadı güzel mi?
Başarılı. Çok güzel.
Murat ona wasabi sürdüydü.
Ye ye.
Wasabi ne?
Domuzdan yapılan şeyler var ya.
Gerçekten wasabi ne? Hı? Hiç acı bir şey mi?
Yok.
Ne? Vallahi anne Allah'ınızı seversiniz.
Japonların en acı sosu.
Niye alıyorsunuz öyle şey ki? Hı?
Niye senin hiç canı şey yapmadı?
Ne var onda?
Yılan özü var. Baksana üzerinde.
Vallahi mı de?
He.
Hı?
Baksana yılan şeyinden yapılıyor bu.